Merhaba sihir severler. Elimde görmüş olduğunuz iki adet lastiğimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunu görüyorsunuz. İki tane olduğunu alıyorum elime. Ve lastiğim tek olarak çıkıyor. Şimdi bu nasıl oluyor? Bu lastiğimi bu şekilde 8 yapıyorum. Baş parmaklarım aşağıda, işaret parmaklarım yukarıda olarak lastiğe takıyorum. Gördüğünüz gibi şu ortada bir işareti, 8 işareti oluştu. Bunu bu şekilde kapattığım zaman iki tane lastik gözüküyor. Bu elime kapatıp bunu açtığım zaman buradaki aradaki şey kayboluyor. Gördüğünüz gibi. Ve bunu bu şekilde yaparsam hızlı bir şekilde iki tane lastikmiş gibi gözüküyor. Ve bunu alıp hokus pokusla kapatıyorum avucuma. Açtığım zaman tek lastiğe dönüşüyor. Teşekkür ederim. Kanalımı izlemeye devam etmenizi isterim.